Bayanlar baylar, herkese selamlar. Merhaba, ben Alp. Değişik bir videoyla karşınızdayım. Evde gazvasa yapacağız. Yani bildiğiniz Beypazarı sodayı evde yapacağız. Bu makina ve bu gaz yardımı ile evde gazvasa yapıyoruz. altmış litre normal çeşme suyunu, yani içilebilir bir suyu gazvasa, Beypazarı, bildiğiniz Beypazarı soda haline çeviriyor. Ben bunu çok seviyorum. Burada e, bu gazın fiyatı da ne kadar? yedi euro. yedi euro fiyatı var. altmış litre normal çeşme suyunu, bak şöyle göstereyim. Buradan açabilirsek. Bu nereden açılıyor ya? Heh, şurada işareti var. Kameraman tuttum. Almanya'da parayı bulduk. <laughs> Kameraman tuttum. Teşekkür ederim. Vielen Dank. Evet. Buradan açıyoruz. Açamadık hala. Adamlar ne teknoloji yapmış. Biz bir şunu açamadık. Evet. Şuradan bunu buraya, burada yuvası var. Evet, nerede? Şurada. Şu şekilde. Evet, Andre diğer tarafaymış. Evet, umarım oldu. Bu şekilde bu gazı buraya sıkıştırdık. Evet, gazımız geliyor. Gazman gibi gaz veriyor. Şimdi bir de şunu takalım. Evet, bunu da taktık. Şimdi hemen saniyeler içinde maden suyumuz hazır. Bakın normal. Bunun bu şekilde ee, cam, işte ne diyeyim artık buna ya. Cam haznesi var. Burada çizgisi var. Buraya kadar su dolduruyoruz. Ne aşağıda ne yukarıda. Yani o, o zaman sistem güzel çalışmıyor. Tam bu çizgiye kadar. Bakın normal çeşme suyu. Almanya'da normal çeşme suyu içiliyor. Önce bir çalkalayalım. Normal çeşme suyunu kamerayı durdurmadan gözünüzün önünde dolduruyorum ki hani suyu nasıl gazvasa haline getirdiğini hep birlikte görelim. Evet, bakın. Tam çizgide. Bu arada bu mutfağı da ben yaptım. Hepsini sıfırdan A'dan Z'ye mutfağı ben yaptım. Bisschen, guck mal. Küche. Und andere Seite. Bu mutfağı komple sıfırdan ben yaptım. Her şeyini. Okey, alles okey. Komm, kameraman. <laughs> Evet, normal. Bakın suyu falan değiştirmedim bu arada sonra. Bak şu an gaz falan yok. Bunu buraya. Türkiye'de bu sistem var mı yok mu bilmiyorum ama burada bayağı yaygın. Ee, ya ben de çok hoşuma gitti. Bu sistemi bu şekilde de yüz euro civarında bir fiyata satıyorlar. Bakın bu şekilde bastırdım. Şuradan şu kolu çevirdik buraya. Burada düğmesi var. Bu düğmeye bakın basıyorum şimdi.
Şu an gazı vermeye başladı. Evet, gazımız yeni olduğu için hemen saniyeler içinde bitti. Bakın buradan tekrar bastırıyorum. Mandalı çeviriyoruz. Evet, hop. Suyumuz hazır. Bakın nasıl? Dumanı üstünde. Kamera gel. Bakın. Görüyor musunuz? Saniyeler içinde maden suyu. Yıllardır bizi böyle kandırmışlar. Beypazarı soda diye. Evde artık kendi maden suyumu kendim yapıyorum. Afiyetle içiyorum. Kamerada bakın nasıl gözüküyor. Bakın görüyor musunuz? Bayağı bildiğin çeşme suyunu maden suyu yaptı ya. Bu teknoloji Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum ama gerçekten benim çok hoşuma gitti. Bu gazı da her yerde satıyorlar. Makinayla gazın sistemi de yani hemen hemen bütün elektronik marketlerde, hatta burada Lidl'lar, E D K e, tarzı marketlerde de satılıyor. Bazen e, Angebot diyorlar, yani kampanya, kampanyaya giriyor. seksen euroya kadar ben bu sistemin komple olduğunu gördüm. seksen euro burada büyük bir para değil, normal bir para. Yani eve su taşımaktansa böyle bir makine alıp evde kendi soda suyunu yapıp içmek bence çok mantıklı. Evet, bakın içiyorum ben. Kendi yaptığım suyu kendim içiyorum. Testini kendim yapıyorum. Hani belediyelerde açılış oluyor ya. Su temiz içilir diye sonra kendi içiyor da <laughs> falan, onun gibi bir şey oldu. Gayet güzel. Bakın bu şekilde de kapağı var. Bunu yatağın ucuna koyuyorsun. Ondan sonra gece kalktığında falan içiyorsun. Gazı mazı kaçmıyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, Almanya ile ilgili sorularla ilgili video yap, e, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.